Evet arkadaşlar, bugünkü oyunumuz adı Midnight Ghost Hunt. Korku oyuna benzer, hayalet avlamalı bir oyun ve Epic Games'in bu hafta verdiği gizemli oyunumuz budur arkadaşlar. Bu oyunun <clears throat> güzel yanları çok. Diyorsun niye? Çünkü online bir şekilde takım arkadaşlarımla beraber arkadaşlarımla beraber net bir şekilde oynayabileceğim bir oyun. O zaman bir eşleşme başlatalım sizinle beraber. Benim de ilk oyunum sayılır. Sizden önce biraz kurcaladım ama sonuçta ilk oyun yani. Seviyemiz bile, her şeyimiz belli bunun içinde. Hemen takımımızı buluyor. dört dört bir takımda elimizdeki cihazlarla, ekibimizle mekandaki hayaletleri avlıyoruz. Eğer hayaletleri avlayabilirsek kazanırız. Eğer hayaletleri avlayamazsak geçmiş olsun. Bizi avladılar. Tabii şöyle bir şey var. Kostümden bakarsak oyun içinde kostüm kazanma şansınız da var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Değişik kostümler de var. Başladı. Sizinle mesela şu maçlara bir bakalım nasıl oluyor bu iş. Benim gördüğüm, araştırdığıma göre oyunda cihazlarla beraber ekip hayalet avlıyoruz. Ve evet, biz hayalet olmuşuz. Biz hayalet tarafındayız. Burası neresi? Mekan. Güzel.
They're here.
Evet, şu görünmezlik. Okey. Şu hemen bir tane şöyle masaya bunu tut. At, et. Derken ilk oyunda biz atıldık. Serverların çökmesi yaşandı. Şansına küs gençler. <laughs> Ne? Server çöktü. Yapacak bir şey yok. İlk aramaya başladık, server çöktü. Galiba erken erişim oyunu diyordu Epic Games, yanlış değilsem. Yani deneme aşamasında olan bir oyun. Ve deneme aşamasında olan oyunda böyle şeyler yaşamalar normaldir. Ama gördüğünüz gibi oyun yerine Epic Games'in bedava verdiği için yine direkt bir dünya kişi tarafından hemen bulunuyor. Ve üç tane bizim takım üç kişi, karşı taraf beş kişi. Bir adaletsiz bir şekilde başladık ama olsun. Mekanımız kilisede miydi bugün? Evet, yıkık bir kilisedeyiz. Evet, elimizdeki cihazlarımız belli. Ekibimiz üç kişi. Gençler. Hello team. Q tuşuna konuşabiliyoruz.
Burada kimse de ses de yok. Neyse. Flash da yakamıyoruz. Gidiyoruz gençler. Mekanımız belli. Evet, geldik. dörde dört takılmışız. İkiye basarak radarı açıyoruz. Burada sinyalleri arıyoruz gençler. Takımla beraber giderseniz daha iyi. Takım. Birisinin içinde geziyorum bak. Şimdi gençler hiç ses de yok. Buradalar. Gençler aha buldum. Team team team. Help. Oğlum adamlar buldum mu? Ekip geldi. Bunlar beni yukarı çık bakayım. Lan bura bunlar suna. Oğlum adamlar burada lan burada. Adamın sunağı burası. Bakın oğlum az önce bu adam buraya koydum. Nerede lan bu adamlar? Adam. Oğlum ne oluyor oraya? Nasıl sıkmaya başladınız? Ne sıkıyorsunuz lan? Kim var orada? Lan bir kişi çıkar buradan yine. Lan dur. Kime sıktın bu kadar? Aha bulmuşlar birini. Hakikaten birini bulmuşlar. Oğlum uçan silahını al. Oğlum o da değil lan şu araba. Aha öyle gidiyor. Bana topladı lan. Beyan patak çıktı. Oğlum adam var lan burada.
I saw a ghost over there.
Ya az önce adam buradaydı. Burası neresi? Burası market mi? Ha, silah geliştirebiliyoruz. Bu ne? Yok ben radardan vurayım ya. Radardan devam edeyim. Adam arayalım. İki sıkıyor.
Oğlum ekibe göre şurada bir şey gidiyor. Gençler. Oğlum sıkıyorsunuz. Aha adam adam. Neyse radar açalım. Adam öyle yukarıda. Adam içeride lan, kilisenin içinde. Yukarı mı çıktı? Lan neredesin? Kaçma gel buraya. Hayalet alıyor. Korku oyunu. Yok arkadaş, sesle de yok. Gençler. Ne oldu öyle? Bir kadar burada bir ışık vardı. Işık oldu. Ha, hayaletin bizi de vurması lazım bir yerden şimdi. Bize de bir şey etmiyor. Şimdi burada ne bekliyorsun? Neyin nöbetini tutuyorsun burada? Bir tane aldım. Dört tane daha var. Üç. Neredesin? Peki. Hello. Arkaya bir şeyler oluyor. Ben bu adamların şeyini bulmuştum. Base'ini. Bunu anında base. Neyse ben base'ini buldum. Kaç lan kaç, adamlar burada vuruş kıyamet oluyor ya. Bakayım harbi bir şeyler var. Gençler hop yavaş hopa. Tamam help oğlum help. Inox. Bana fena vurdu. Çok fena vurdu bana. Isınma matıydı orası. Tamam. Gençler ikimiz öldük. Sen kaldın. Ko kovalıyor seni. Hmm, o ne silah öyle lan? Hayalet avlamanın şatkan silahı mı var? Hadi aslanım sen yapabilirsin. İnanıyorum sana.
Hadi. Evet, evet. Taktın. Güzel. Geliyor peşinden. Dön. Evet. Bir daha. Hadi lan kötü vurdu. Çok kötü vurdu adama. Hayır. Korkudan bayıldı adam az daha. Şansa baktı. Ghost Speed. Hayaletler. Ama şimdi arkadaşlar takımın halini görüyorsunuz. E, poz veriyle. Çok erken öldüm ya. Kusura bakmayın takım. İlk oyunuma göre böyle oldu. Ben de size teşekkür ediyorum. Güzel bir oyundu. Arkadaşlar Epic Games'in bu hafta verdiği oyun böyle bir oyun. Takımınız var, güzel, eğlenceli, anlaşabildiğiniz güzelce bir oyun. İsterseniz siz de oynayabilirsiniz. Epic Games'e üye olup sadece haftalık oyunu indirmeniz yeterlidir. Size teşekkür ediyorum. İyi günler dilerim.